Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Monster Lab oynuyoruz. Monster Lab'da ölmemeye çalışacağız. Parşömenleri bulup ya kazanıp ya kaybetmemiz ya kazanıp ya kaybetmememiz önemli değil ama sadece ölmememiz gerekiyor. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet, şu anda girdim ve şu anda bir oyuna girmeyi bekliyoruz. Diğer oyuncuların gelmesini bekliyoruz yani. Biz bu taraftan gidelim. Ondan kaçmaya çalışıyoruz. Ve parşömenle bu oyunda bir tane canavar var ve o canavardan kaçmaya çalışıyoruz. Eğer o yanımıza gelirse etrafta böyle kırmızı şeyler oluyor ve buraya saklanırsak sizi göremiyor. Ve oyunun amacı da parşömenleri bulmak. Parşömenlerin hepsini bulamazsak kaybediyoruz. Ve ölmemeye çalışıyoruz. Hadi bakalım, inşallah buluruz. Hah, buldum, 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 buldum. Yıldız nerede? Bu taraftan gideceğim. Koş dünya koş, yanlıştan gidiyorsun. Son iki tane şey kalmıştı ve şu an hepsini bulduk. Ama sadece götürmemiz gerekiyor. O götüremezse onu yanlış yere gidiyor. Of ya. Evet hadi. Yeah, kazandık. Çok güzel. Tamam. Kat ödül de almayı unutmayalım tabii. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tura girelim. Arkadaşlar şu anda ikinci tura girdik, yani son tura. Şimdi diğer oyuncuları bekliyoruz. Ben bu taraftan gideceğim. Başladı başladı. Şurada bir tane var, onu almaya çalışıyorum. Aa, yokmuş. O zaman diğer tarafta vardı. Benim hala o şu an bir koşma şeyim var.
Onu kullanınca ne oluyor acaba? Çok merak ettim. <coughs> Allah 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 Allah. Burada durmamız lazım. Geliyor. Ay. Hı, bu tarafta yok. Aa, kaldım kaldım burada kaldım. Of, kaldık burada. Ne yapacağız? İki tane şey buldular aslında. Bir tane şey kaldı. Gitti. Şu da bir bulamadı yani. Heh, koydu. Diğeri öldü. Ne yapacağız? Allah geliyor. Hı. Tamam. Bu da buldu. Ben kalbi buldum şimdi. Kalbi de buldu. Tamam. Allah. Şimdi biz sadece öcülere yakalanmamaya çalışacağız. Heh, birisi buldu. Hadi son bir tane kaldı. Onu da hadi koy artık onu da. Hadi bul artık. <coughs> Nerede o? Şimdi onu bulacağız diye biz öleceğiz. Yeah, bulmuş. Biz kazandık. Allah'a çok şükür buldu yani. Birisi de orada dans ediyor. Arkadaşlar şu İdil'le bir takas edelim. Altın tavşanı var çünkü.
Arkadaşlar altın tavşan ne kadar değerli olduğunu biliyorsunuz. Neyse. Kabul etmedi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.